Aha aha aha.
Aa, bu kafa kafayalar.
Eyvah.
Adam korna çaldı, haklı.
Eyvah.
Gerçekten onun orada ne işi var?
Hocam milleti ölüme terk etmiş orada bildiğiniz. Girsin oradan bir yerden.
Bir de sağ sinyal vermiş.
Ardeşen'de normal hocam.
Ben stres yaptım. O adam orada nasıl duruyor?
Oğlum nereden beri geldi? Ta bizim oradan beri girmiş. Bak
Ben stres yaptım. O adam orada nasıl duruyor?
oğlum nereden beri geldi? Ta bizim oradan beri girmiş. Bak şansı var, bak araba gelmiyor Allah'tan.
Tır gelse ne yapacaktı az önce?
Abi hiçbir sağa sola bakmaz ya.
Kesin yabancıdır buralara.
Şu an bak oradan süratli geçseydi direkt vuracaktı.
Evet.
Milletin canını tehlikeye atıyor ya.
Bir de en sol şeritte yani.
Bu bence iddiaya girdi biriyle. Bak şimdi sola döndü.
Sağ sinyal verip sola döndü yalnız.